Hedef X kimya püf noktası serisine devam ediyoruz. Şimdi karşımızda 3 farklı kap ve aralarında musluk olan bir gaz karışımı görüyoruz. Birazdan bu muslukları açacağız ve bu gazları birbirlerine karıştıracağız. Soru bize diyor ki bu gazlar birbirlerine karıştıktan sonra dengeye geldiğinde sadece helyumun kısmi basıncı ne olur? Bir de toplam basınç ne olur? Arkadaşım musluk açılıp da gazların birbirine karıştırıldığı sorularda molden soruları çözmeye çalışın. Gazlarda P çarpı V bize molü verir. O zaman bu gazların mollerini bulup karıştıralım. Helyuma bakıyorum arkadaşım, P çarpı V'si yani 2 kere 1'den burada 2 mol gaz var. Şimdi azot gazına baktığımda 3 kere 2'den burada da toplamda 6 mol gaz var. Şimdi bu muslukları açarsam helyumun kısmi basıncı ne olur? Şimdi arkadaşım helyuma bir parantez açalım. Bu muslukları açarsam helyum gazı kabın tamamına yayılır. Toplamda 2 mollük bir helyum gazım vardı. Kabın tamamına baktığınız zaman arkadaşım 5 litrelik bir kap görüyorsunuz. 5 litre diyebiliriz. Acaba basıncı kaç olacak? Biz dedik ki P ile V'nin çarpımı molü veriyorsa o zaman P çarpı V molü veriyorsa molümüz 2, hacmimiz 5 olduğuna göre demek ki basıncımız 0,4. Bir de toplam gazların basıncına bakalım. O zaman bütün gazları kaba dağıtmamız lazım. Kabı çiziyorum. Arkadaşım 2 mol helyum, 6 mol de azot, toplamda 8 mollük bir gaz bir kapta birleşiyor. Toplam hacimde az önce dediğimiz gibi 5 litre olduğuna göre basıncımız kaçtır? Bu iki sayının çarpımı 8'i verecek. O zaman P çarpı V bize molü veriyor. Molümüz 8, hacmimiz 5. Demek ki basıncımız 1.6 olması gerekiyor. Cevabımız Denizli. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.